Ulan bir gol atın gari ya.
Zaten o onun çıkıp devamlı çıkıp çıkıp duruyor herhalde.
Ben, ben, ben asker, abi askerde oldu da şu omuzdan sürekli düşüyordum.
Alışkanlık
Ameliyat oldum en son üniversitede.
İşte yani.
O da dönüşüm çok kötü. Teknik falan takıyorlar. Çok problem. Ben elim böyle böyle hapçırıyorum. Omuzum düşüyor. O derece yani.
İşte yani.
Sen yazdın mı numarayı?
Ona yalama olmuş derler değil mi?
Biraz sonra olsun.
Yalama olmuş derler.
Ya bu iki sene çok her zaman olmuyor. Yani iki sene önce çıktı yine arada çıktı.
Hocam önünü kesiyor hocam.
Top bizim olması lazım ya. Sür Osman, sür. Sür lan, sür. Sür oğlum, sür. Bak, Sol, sol.
Kale.
Osman, kaleye şut atsan daha iyi.
Bravo kale.
Değiştirelim ya. Nerede sen?
Nasıl durum?
Şurayı adam değiştirelim.
Tamam abi. Dursun gelsin sporcu hemen alalım.
Golden sonra değiştirelim.
Ramazan abi sen daha emekli olmadın mı? Şunu çıkaracağım ki o şey değil. Şöyle duracaksın yani. Böyle rahat olur.
Abi ne yapıyorsun? İki
Böyle rahat değil misin? Böyle duracaksın.
Şeyi yazıvereyim abi olmazsa ben listeyi.
Sanki bir şey değil. Şöyle, Şöyle şöyle
Yok yok gerek yok ya.
Geldim.
Şu anda iyi mi?
Tamam tamam gelsin gelsin. Hocam değişiklik.
İstersen bir de kanım
Burada mıydı abi?
Gel. Kaç numara çıkıyor?
sekiz on bir. Gel İrfan gel.
Bekle bekle. Bu bölge değil mi?
Tamam hocam.
Orijinal, orijinal. Orijinal kart.
Evet beyler.
Şeyi burada mı abi? Aferin. Şeyini. Aferin. Çekim yapıyordu herhalde. Ben bulamadım onun için abi baktım da. Vallahi şeyde hep yazılar var içinde.
Araya kaçtı.
Bas bas. Yedi sekti bittik. Bunlar hep yazılı.
Bunlar yazılı da şunlar yazılı.
Başka bir şey yok.
Şunlardan biri olması lazım. Ya bak şu.
Abi.
Şu neyi?
Onun altındaki olabilir mi?
Olur, olabilir.
Şu abi şu.
Tamam dur bak bak. Şöyle.
Tamam ben onu alayım abi.
Sen hepsi var mı?
Ha, var var şey de var şu. Şeyler değişik şeyler var. Ben şey de alayım, kalemi de alayım, yazıvereyim abi.
Ne oldu lan? Çarpıştı lan bu. Dur diyor. Var mı bir durum?
Yok bir şey.
Kaleci Kadir. Sakin. Abi Cem Canlı.
Ramazan Durukan. Sezer. Oğuzhan. Haruncan.
Şuraya bir daha değiştirelim adam ya.
Tamam abi gelsin.
Efe gel Efe.
Şükrü Yazgan.
Gel gel.
Gelsin gelsin.
Hocam.
Hocam değişiklik.
Kimle değiştirelim?
Gel.
Yazıyorum Ali abi.
Gel. Çıkan kim?
Berk Polat
Kaç numara çıkıyor?
Altı numara, altı altı.
Sedat abi. Gir bakayım.
Hadi bakayım. Erkan biraz sen şeye doğru git. Hadi Efe hadi. Oynasın beş dakika beş dakika.
Ali abi.